Soracağım.
Ee.
Bir milyonun var mı? Bir milyonun var mı? Bir milyonun var mı? Bir milyonun var mı? Çarşıya gitmiyor.
Yok ya, ben Mezitli'ye gideceğim.
Yok anlamadan anlamadım.
Ne?
Diyorum çarşıya gitmeyeyim artık. Burada daha güzel.
E, bura daha güzel tabii. Görmüyor musun?
Ee,
Güzel bura. Gitme, ne yapacağım?
bir milyonun var mı? Bir milyonun var mı? Bir milyonun var mı? Bir milyonun var mı?
Şarkı söylüyor musun?
Bir milyonun var mı? Bir milyonun var mı? Bana burada daha güzel temiz.
Abi temiz bura, güzel.
Ha?
Çarşıya gitme.
Peki bir dakika dur ya bir şey.
He.
E çarşı mı zengin burası mı?
Bura.
Niye?
Bura zengin. Tabii.
He?
Burada kendinden pay biç. Burada daha güzel iş yapmıyor musun?
He.
Çarşıya niye gidiyorsun?
Bak.
E bir sürü para işte. Yeter.
Tamam.
Buraya, burada dur burada.
Tamam tamam.
Hatta forumun oraya git.
İşte oradan geliyor. Oradan geliyor.
Oradan mı geliyorsun? E tamam işte orada takılın.
He lan burası daha güzel ha.
Bura daha güzel, daha serin. Millet de burada. Anladın mı?
Ne kadar lan? Bana da kapalı spor salonunda orada oturuyorum ben.
He.
Orada oraya kadar yürümem ne kadar güzel.
Mesafe mi?
He.
En fazla bir kilometre.
Şey olarak şey şey.
Ne olarak?
yirmi e, şey olarak yani ha. E, yirmi, yirmi nasıl?
Dakika mı?
Hmm.
yirmi dakika, on beş dakika.
E tamam tamam.
Çok yakın.
Tamam. Yok yok tamam lan. Buralar güzel.
Bura güzel. Bak şarkı söyleyeceğim diye açtım ha bunu.
Lan, dur sen bir şey yap. Dur. Bu insanlar ben seviyorum.
He.
Seviyorum.
Seviyorum.
Ha, tamam. Ha, lan doğru söyle bir şey yapsan.
Sen seviyor musun?
Ama doğru. Sen suyu nereden düşüyorsun?
Çeşmede.
Artma yok mu?
Arıtma da var.
Ha, tamam.
Ama çeşme suyu daha güzel.
Tamam. Kireçli.
Seninle beraber söyleyeyim o zaman.
Kireçli kireçli.
Yo yo. Artık değil. Şimdi daha güzel.
Gerçekten bu insanlar ben seviyorum.
He.
Seviyorum.
He. Sen sevmiyor musun?
Evet.
Seviyorsun.
Bilmiyorum var mı? Bilmiyorum var mı? Bilmiyorum var mı? Bilmiyorum var mı?
Hadi şarkı söyle.
Bilmiyorum var mı?
Beraber söyleyeyim sana.
Ama bunun moralim bozuldu.
Ne söyleyeyim? Niye? Para da kazanmışsın.
Yok ondan değil.
Heh.
Göbekten bir şey gözükmüyor.
<laughs> Yanlış yapıyorsun. Zayıfla.
Peki tamam.
Tabii.
Tamam. Tamam.
Çok yeme.
Tamam.
Bir de zaten sen yürüyorsun hep.
Peki tamam tamam. Tamam. Tam böyle olabilir mi?
Yok.
Niye?
Geçti artık.
Geç, geç.
He. Ama göbeği indirirsin.
Bak kendine. Yakışıklı adamsın aslında ha. İyisin yani.
Biliyorum ben. Biliyorum ben. Biliyorum ben. Biliyorum ben. Biliyorum ben.
Bir milyonun var mı?
Biliyorum ben.
Bir milyonun var mı?
Biliyorum ben.
Bir milyonun var mı?
Biliyorum ben.
Versene abi o zaman.
Biliyorum ben. Değil mi ha, değil mi?
<coughs> Yokmuş.
Bilmiyorum ben. Değil mi? Ee, bana bak.
Ee, işte varsa ver.
Bak,
Var diyor. Allah Allah ya.
Aslında, aslında herkes de çok da vermek istemem.
He. Cimri cimri millet.
Gel cimri.
Pintiler.
Allah büyük be. Allah büyük.
Tabii. Bir milyonun var mı?
Hocam işte hocam. Hocam işte.
E otur buradan.
Bilmiyorum var mı? Bilmiyorum var mı? Bilmiyorum var mı? Bilmiyorum var mı?
Bir milyonun var mı?
Bilmiyorum var mı? Sen diyemem ki.
Vallahi mi ya?
Tek bir tane diyorsun sen.
Bir milyonun var mı?
He.
Böyle değil mi?
He.
Abi ya. Bir milyonun var mı?
Bilmiyorum var mı kardeş?
Bir milyonun var mı?
Bilmiyorum var mı? Bilmiyorum var mı?
Millet vermiyor.
Allah kimseye vermesin.
Amin. Milletin cebinde para çok ha.
Devamlı su içsem, çay içsem, su içsem, yemek yemesem ne olur?
Olmaz. Günde en az iki öğün yemek yiyeceksin. Ama çok bol su tüketeceksin.
Tamam.
Bunu dinle. Şarkı söylemiyorsan ben gidiyorum.
Göstereceğim söyleyeyim.
Vallahi. Tamam.
Bilmiyorum var mı? Bilmiyorum var mı? Bilmiyorum var mı?
Bir milyonun var mı?
Bilmiyorum var mı? Bilmiyorum var mı? Bilmiyorum var mı? Bilmiyorum var mı? Bilmiyorum var mı? Bilmiyorum var mı? Bilmiyorum var mı? Bilmiyorum var mı? Bir şey soracağım.
He.
Ama doğru söyleyeceksin.
Tamam söz.
Söz mü?
Söz.
Lan hem biz ölecek miyiz?
Öleceğiz.
Bir dakika, bir dakika. Tamam, doğru mu?
Doğru.
Bey bir dakika. Çok yesem.
Çok yersen mi?
Ee, tamam.
Kilo alırsın. Çok kilo alırsın.
Ee,
Şimdi sana bir şey söyleyeceğim.
Söz.
Ama doğruyu söyle bana.
He.
Söz mü?
Söz.
Bir milyonun var mı?
Var.
Verir misin?
Ver.
Ver o zaman.
Ama ihtiyacım var.
<laughs> Benim de var ama verdim.
İhtiyaç.
<laughs>
Eyvallah ihtiyacım var. Bak.
Doğrudur.
Bak.
Doğrudur.
Bilmiyorum var mı? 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 Kaydoydum. Fazla şey yapma. Fazla şey
Ha. Tamam.
Sıkılma. Bilmiyorum var mı? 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 Bilmiyorum var mı?